Hoş gelmişsin Emir Selçuk. Seni buralara hangi rüzgar attı? Sonra da durum vahimdir Ertuğrul Bey. Saadettin Köpek sultandan daha sultan adeta. Başımızda Moğol belası varken bir de işimizdeki hain çıktı. Emir Saadettin ne yaptı yine? Emir Selçuk tahtı ister Ertuğrul Bey. Yanında olanlar kalır, onun karşısında olanları sürgüne yolluyorum diye yollayıp idam etti. Sen nasıl kurtuldun peki? Beni Saadettin Köpeğin karşısında olan askerler kurtardı.
Saadettin Köpek'e karşı çıkmanın cezasını
Soysuzlar!
Seninle Emir Hazretleri.
Daha da güzel ha. Yavaş yesin kardeş, boğulacaksın. Yiyeceğim Turgut kardeş, yiyeceğim ki kafayı daha iyi biçeceğim. Ye bakalım kardeşim.
Ne oluyor burada asker?
Emir Selçuk bize ver. Saldırıyor. Alpler Emir'i koruyun. Güvendesiniz Emir Hazretleri. Teşekkürler. Askerler hazır mı? Hazırdır efendim. Yakında Konstantinopol'den askerler
İşte o zaman Türklerin sonuna gelecek Kostas.
Ertuğrul bir Alp'in konağa göndermiş, duydun mu?
Bizden korktuğu için yardım dileniyor. Ama onu Selçuklu bile elimizden kurtarmayacak. <laughs>
Ne oluyor öyle askerler?
Emir Saadettin Köpek seni öldürmemizi istiyor.
Öyle gelin.
Aa!
Sungur Tekin Bey'im. Emir Saadettin haddini aşmaya başlamış belli ki. Oh! Kardeş.